Merhabalar, Elvan ve Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, ortancaya çok benzeyen ama diğer adıyla da Rus ortancası, Meksika ortancası diye anılan kısmet ağacı çiçeğini anlatacağım. Kısmet ağacı çiçeği annemin bahçesinde yıllardır baktığı çok güzel formda olan bir çiçektir. Yaprakları gördüğünüz gibi böyle e, koyu yeşil renkte. Çiçeği ortanca gibi kocaman açıyor. Neredeyse elimizden daha da büyüklükte. Böyle güzel bir forma sahip. Yaprak şekillerini görüyorsunuz, kalp şeklinde ve iri iri yapraklar. Bakın bu da şu anda tomurcuk olan, daha açmadı, açmaya hazırlanan bir çiçek sapımız. Ve e, üzerinde bol miktarda açmaya yakın olan dallarımız var. Bu daha önce açıp geçen dallarımız. E, bu çiçek e, çalı formundadır. Dona dayanıklıdır. Yarı gölge ortamı sever. Direkt güneş ışığında yanar. Ee, annem de zaten bunu merdivenin altındaki boşlukta bakıyor. Bu yüzden hem e, soğuğu, rüzgarı almamış oluyor, hem de e, sabah güneşini alıyor ve yarı gölge, yani bütün gün boyunca yakıcı güneşten zaten korunuyor. Zaten yapraklarını fark ettiyseniz ince yapraklı. Aklınız olsun, ince yapraklı çiçekler genelde güneşi direkt almayı sevmezler. Yarı gölge olarak ortamlardan hoşlanırlar. Kısmet ağacı çiçeği, bakın mürver çiçeğine çok benzerliğinden dolayı da çiçek olarak çok benziyor. Rus ortancası ya da işte Meksika ortancası olarak anılmakta. Ee, Rus ortanca ile akrabalığı yokmuş aslında benim araştırdığım kadarıyla. Ee, daha çok çalı tipli bir çiçektir. Ee, yaz aylarından kışa kadar çiçekli olan bir çiçektir bu. Yani Temmuz aylarında bir başlıyor. E, havalar soğuyuncaya kadar çiçek açan bir çiçek. Yani yerini sevdiği sürece bol bol çiçeklerini görebileceğiniz bir çiçek. Yaprakları çok kötü kokuyor. Değdiğinizde kokuyu aldığınız için değmediğiniz sürece hiçbir sıkıntı yok ama çiçeklerinin hoş bir kokusu var. Rus ortancası, Meksika ortancası da denilen bu çiçek Samsun dolaylarında doğal olarak yetişmekteymiş. Bu sebeple de Türkiye'de doğal olarak yetişen ağaç ve çalılar arasında sayılabiliyormuş. Soğuğa karşı dayanıklı bir bitki olduğunu söyleyebiliriz. İlk başlarda demiştim hani e, rüzgardan falan korumak gerekiyor diye, ama bu çiçeğin soğuğa karşı dayanıklı olmasından kastetmem, e, kış aylarında çiçek kurusa bile ilkbahara doğru yeniden filizleniyor ve eski e, halini alıyor. Organik maddece zengin toprakları çok seviyor. Bizim hayvanlarımız olduğu için hayvanların kurumuş gübrelerini annem kullanıyor dibinde. Bazen dağlardan işte bulduğu humuslu güzel topraklar oluyor. Ağaç diplerinden ya da işte çürümüş bitki özlerinden oluşan. Onlardan getirdiği için yeri çok güzel, toprağını çok sevdiği için bakın ne kadar büyük. Şu anda bunlar da açacak olan yeni çiçeklerimiz. Bakın bir tane dalın üzerinde onlarca tomurcuk var.
Ee, çok güzel görünüyor. Rengi şu anda fuşya gibi görünse de açtığı pembenin en güzel haliyle, yani böyle açık tonlarında pembe olarak zaten videomda da görüyorsunuz. Oldukça güzel bir tonda pembemsi bir yapıda açıyor. Çoğaltma yöntemine değinmek istersem, e, e, sürgün ayırma yöntemiyle biz bunu diktik. Yani diplerinde bulunan sürgün ayrılma yerlerinden e, birazcık suda bekletip köklendikten sonra dikmişti anne. Yaptığım araştırmalardan da öğrendiğim kadarıyla ilaç sanayinde çokça kullanılan bir çiçekmiş bu çiçeğimiz. Zaten mürver çiçeğinden de biliyorsunuz, belki de onunla da yakınlığından dolayı, hani görüntü olarak benzerliğinden dolayı da az çok çıkarabiliriz. Mürver çiçeği de ilaç sanayide kullanılıyor, faydaları var. Ama bu çiçeğin öyle bir faydası hani görünürde yok. Çay olarak falan içilen bir şey değil. Sadece birçok ilaç üretiminde kullanılan bir çiçek, bitki. Hoş kısmet ağacı var bir de. Bununla çok karıştırılıyor. Ama bu sadece kısmet ağacı olarak geçiyor. O yüzden onunla karıştırmamak gerekir. Ee, ayrıyetten bahçenizde böyle yeşil yapraklı, pembe çiçekli bir köşenizin oluşmasını isterseniz bu çiçeği kesinlikle düşünebilirsiniz. Bakımı çok kolay çünkü. Güzel bir toprak verdiğinizde, düzenli sulama yaptığınızda geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Su beklememesi lazım. Çünkü çürüme yapabilir her çiçekte olduğu gibi. Böyle iri iri yapraklı, güzel bir köşeniz olsun isterseniz siz de bu çiçeği bahçenizde yer ayırabilirsiniz. Bakın şöyle yine gösteriyorum. Harika çiçeklerle, tomurcuklarla siz de bahçenizi güzelleştirebilirsiniz. İnternette yaparken araştırmalarımı gerçekten bununla ilgili videolar var. Ama bakımıyla ilgili video göremediğim için bu videoyu çekme kararı aldım. Bakımı kolay olan bir çiçek. Çok rahat tercih edilebilecek bir çiçek. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana zaman ayırdığınız için. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın. Herhangi bir şey sormak isterseniz postun altındaki yorumlarda e, sorularınızı sorabilirsiniz. Teşekkürler.